Hepinize merhabalar arkadaşlar. 5. sınıf matematik dersimizin 2. dönem 1. yazılısı için hazırlık çalışmaları yapacağız. Hepiniz hoş geldiniz. Öncelik olarak kesirlerle ilgili bir işlem yapalım. Kesirleri büyükten küçüğe doğru sıralamamız isteniyor. Öncelikle kesirleri büyükten küçüğe sıralarken neye dikkat ediyorum? Paydalarının eşit olmasına. Paydaları eşit değilse eşit diyeceğim ve bu şekilde sıralama yapacağım. Tam sayılı kesirlerde varsa tam sayılı kesirleri öncelikle bileşik kesre çevireceğim. Bileşik kesre çevirirken kısa yolumuz vardı. Tam sayılı kısımla paydayı çarpıyordum. 2 kere 5 10 ve payla da topluyordum. 2 kere 5 10 artı 3 13 bölü 5. Diğeri 5 bölü 2 idi. 7 bölü 10 3 bölü 2. Bakıyorum paydalarını kaçta eşitleyebilirim? 10'da eşitleyebilirim. 5'i 2 ile genişletirim. 2'yi 5 ile, 10'u 1 ile genişletirim. 2'yi 5 ile genişletirim. Yapıyorum şimdi. 13 ile 2'yi çarparsam 26 bölü 2 kere 5 10. Diğerine bakıyorum. 5 kere 5 25 bölü 2 kere 5 10. 7 kere 1 7. 1 kere 10 10. 3 kere 5 15 bölü 2 kere 5 10. Şimdi paydaları eşitledim. Paydaları eşit olan kesirlerden payı büyük olan daha büyüktür. O zaman payı en büyük olan 26 ise sıralamayı şöyle yapabilirim. 26 bölü 10 büyüktür 25 bölü 10'dan büyüktür 15 bölü 10, o da büyüktür 7 bölü 10'dan. Şimdi ikinci soruyla devam edelim. Bu da kesirlerle bir problem. Yağmur bir hikaye kitabının önce 3 bölü 5'ini, daha sonra 4 bölü 15'ini okumuştur. Kitabın kaçta kaçını okumamıştır? Bize okuduğu kısımları vermiş. O zaman öncelikle okuduğu kaçta kaçını okuduğunu bulalım. Önce 3 bölü 5'ini, daha sonra da 4 bölü 15'ini okuyorsa kesirleri topladığımda kaçta kaçını okuduğunu bulurum. Bakıyorum paydalarım eşit değil. Paydaları eşitliyorum. 3 kere 3 9 bölü 3 kere 5 15 4 bölü 15. Paydaları eşitledik. 9 ile 4'ü topluyorum. 13. Ortak olan paydayı da aynen yazıyorum. 13 bölü 15'ini okumuş. Bize neyi soruyor? Okumadığı kısmı. Bu tip sorularda okumadığı kısmını soruyorsa tamamını, payda neyse payı da o yapıyorum. Yani 15 bölü 15'i tamamı olarak alıyorum. Eksi okuduğu kısmı 13 bölü 15'i çıkarırsam 15'ten 13 çıkarsa 2 bölü 15 okumadığı kısmı bulurum.
Bir diğer sorumuzda bu sefer kesirlerin ondalık gösterimlerini yazmamız istenmiş. 7 bölü 10 kesrini ondalık olarak nasıl yazarım? Bakıyorum. Tam sayılı kısım olmadığı için 0 tam. Tam sayılı kısmı virgülle ayırıyordum. 10'da 7. Burada virgülden sonra kaç basamak olduğunu paydaya bakarak anlıyorum. Payda 10 sa virgülden sonra bir basamaklıdır. O zaman payım da 7 olduğuna göre 0 tam 10'da 7'yi bu şekilde yazdım. Şimdi bakıyorum 3 bölü 100. Yine tam sayılı kısımda herhangi bir tam sayı yok. 0 tam. Bu sefer payda 100 olduğu için virgülden sonra 2 basamak olacak. Payım ne? 3. 2 basamak olacaksa 0, 3 şeklinde. 0 tam %3'ü de bu şekilde gösteriyorum. Yana geçiyorum. 2 tam 4'te 3. Bu sefer tam sayılı kısmım var. 2 tam. Tam sayılı kısmı virgülden önce yazıyordum. 2 tam virgülle ayırıyorum. 4'ü 25 ile genişletirsem paydayı 100 yaparım. O zaman şuradaki şu köşede yapalım. 25 ile 3'ü çarpıyorum. 3 kere 5 15, elde var 1, 2 kere 3 6, bir de elde 7. 75. 75 bölü 4 ile 25'i çarparsam 100. %75'i de nasıl yazıyordum? Virgülden sonra yani 2 basamaklıymış. Payda zaten 75 bulmuştum. Bu şekilde 2 tam %75 şeklinde gösterebilirim. Diğer soruya bakalım. Aşağıdaki ondalık gösterimleri kesir olarak yazın. Ondalık sayı verilmiş, kesir olarak yazmamız isteniyor. 15 tam, tam sayılı kısmı buraya yazıyorum. Kesir çizgimi yazıyorum. 15 tam, 2 basamaklı olduğuna göre paydam 100, payım da 75. 15 tam %75. Peki 0 tam %55. Tam sayılı kısım yoksa kesir çizgimi çiziyorum. Virgülden sonra 2 basamak varsa payda da 100 vardır. Payda 55'tir. Gördüğünüz gibi 0 tam %55. 3 tam onda 5'i nasıl yazıyorum? Tam sayılı kısım 3. Kesir çizgisi virgülden sonra bir basamak varsa payda da 10 vardır. Payda 5 vardır. Pazardan aldığım elmaların 15,48 lira elmaları ödemişim. Çileklere 21,125 lira ödemişim ve cebimde 50 lira kaldığına göre başlangıçta kaç liram vardı? Şimdi bakıyorum elmalara 15,48, çileklere 125 virgüller alt alta gelecek şekilde yazıyorum sayılarımı, topluyorum. Burada olmayan sayı ne demektir? 0 demektir. 5, 8, 2 daha 10, elde var 1, 5, 6, virgülü koyuyorum. 5, 1 daha 6, 3. 36,605 lira ödemişim. 50 liram vardı o zaman. Bu 50 lira nedir? 50 tam. Kuruşlu kısmı olmadığı için. Burada tam sayı neydi? 36 tam 605. Bu şekilde yazacağım. Çıkaracağım. 50 tamsa virgülü buraya atıp buradaki olmayan sayılara 0 ekleyebilirim. Şimdi çıkarma işlemini yapacağım. Buradan hep bir onluk alacağım için buralarda hep ne yapacak? 9 kalıyor. 10'dan 5 çıkıyor 5. 9'dan 0 çıkarsa 9. 9'dan 6 çıktı 3. Virgülü buraya koyuyoruz. 9'dan 6 çıkarsa 3. 4'ten 3 çıkarsa 1. Yani 13 lira 395 kuruş kalmış. Bir diğer soruya bakalım. Ali'nin bilyelerinin 3 bölü 4'ü kırmızı, %35'i ise mavidir. Buna göre bilyelerinin hangisi daha fazladır? Karşılaştırma yapacağım. Aynı cinsten yazalım. Yüzdeyi de kesir olarak yazalım. 3 bölü 4'ü de yine paydası 100 olacak şekilde yazalım. Bakalım 3 bölü 4'ü, 4'ü 25 ile genişletirsem payda 100 olur. 25 ile 3'ü çarparım. 75 bölü 100. Diğeri neydi? %35'i nasıl yazıyordum? %35'i de bu şekilde yazıyorum. Hangisi daha büyüktür? Paydaları eşit olan kesirlerden payı büyük olan daha büyükse 75 bölü 100 ya da %75 büyüktür %35'ten. Yani %75'i kırmızıysa kırmızı bilyeler mavi bilyelerden daha çoktur. Bir yüzde sorusuyla daha devam edelim. Bir mağazada 250 lira olan bir gömleğe %20 indirim uygulanmıştır. Gömleğin yeni fiyatı kaçtır? 250 liranın %20'sini nasıl bulurum? 100'e bölerim, 20 ile çarparım. Bunu kısa yoldan bu şekilde 250 çarpı 20 bölü 100 diyebilirim. Şimdi sadeleştirme işlemi yapabilirim. Buradaki sıfırla bu sıfırı, Ve çarpma işleminde de yine çaprazdaki sayıları da sadeleştirme yapabiliyorum. Buradaki sıfırları da sadeleştirirsem, sadeleştirmelerimi yaptıktan sonra hangi sayılar kaldı? 25 ve 2. 25 ile 2'yi çarpıyorum. 50. Yani 50 lira indirim uygulanmış. 250'ye satılan üründen 50 lira indirim uygularsam çıkarıyorum. 200 liraya satılmaya başlıyor. Yeni fiyatı da nedir? 200'dür. Şimdi aşağıdaki modellerin isimlerini ve sembolle gösterimlerini yazın demiş. Gördüğünüz gibi doğru, doğru parçası, ışın konularına bakacağız. Burada gördüğümüz modelimiz nedir? Doğrudur. Gördüğünüz gibi bir doğru bu şekilde iki tarafı da oklarla gösterdiğimiz doğrudur. Doğrunun üzerinde noktalar var. O zaman nedir? AB doğrusu ya da BA doğrusu. Nasıl gösterebilirim sembolle? AB doğrusunu bu şekilde ya da AB üzerine bu şekilde oklarla bir doğru işareti yapabilirim. BA da olabilir bu aynı şekilde. Diğerine bakalım. Burada bir B doğrusu görüyor. B doğrusunun üzerinde de bir A doğrusu var. Birbirinin üstünde görünüyor gördüğünüz gibi. O zaman bu nedir? Çakışık doğrulardır. A ile B doğruları çakışıktır. Diğerine bakalım. Burada da KL iki ucunda da nokta görüyorum. Bu şekilde kapalı doğrularda ne diyoruz? KL doğru parçası ya da LK doğru parçası da denebiliyor. Bunu nasıl gösterebiliyorum doğru parçasını? İki tarafına da bu şekilde kapalı parantezle ya da KL üzerinde böyle bir çizgiyle gösterebiliyorum. Diğerine bakıyorum. Burada bir nokta başlangıç noktası. Burada ok devam ediyor ve burada da bir noktam var. O zaman bu nedir? Işındır. VY ışınıdır. Bunu nasıl gösteririm? Başladığı noktaya bu şekilde kapalı parantez koyuyorum ya da şu şekilde üzerine ışın işareti koyarak gösterebiliyoruz. Şimdi yandaki kareli kağıtta verilen doğru parçalarının uzunluklarını bulunuz ve sembolle gösteriniz, eşit uzunlukta olanı da yazınız dermiş. Uzunlukları doğru parçalarını nasıl buluyorum? Öncelikle bakıyorum AB doğru parçasının uzunluğunu nasıl bulabilirim? Ya da önce konumunu bulalım. Diyelim ki A noktasının B noktasına göre konumu nedir? A noktası B noktasına göre dediğine göre B noktasından bakın. Şuradan 1, 2, 3 birim aşağıya geldim. 1, 2 birim sola geldim. O zaman A noktası B noktasının 3 birim aşağısında, 3 birim aşağısında, 2 birim solundadır.
Aynı şekilde CD doğru parçasına bakalım. D noktasının C noktasına uzaklığı dediğine göre C'den D'ye doğru gördüğünüz gibi kareleri sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 kare sağındadır. 5 birim sağında diyebiliriz. Burada AB doğru parçasında neydi? Şurası 3 birim, burası 2 birimdi. Burası neydi? 5 birimdi. Şuna bakalım, uzunlukları hangisinin eşitmiş onu bulmak için. 1, 2, 3, 4. Bu 4 birim. Şuraya bakıyorum. KL doğru parçasına 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 birim buraya geldim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 birim de yukarı çıktım. M ve N'ye bakalım. Şimdi 1, 2 birim sola geldim. 1, 2, 3 birim yukarı çıktım. 2 ve 3. Eşit doğruları, doğru parçalarını bulmak için bu birimlerin yerleri değişebilir. Bunda gördüğünüz gibi 2 ve 3 birim vardı. Burada da 2 ve 3 birim var. O zaman eşit olan doğru parçaları hangileri? AB doğru parçasıyla MN doğru parçası eşittir. Evet arkadaşlar, bu şekilde birinci yazılı için hazırız. Hepinize yazılılarınızda başarılar diliyorum. Kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimlerinizi açarsanız videolarımıza çok kolay bir şekilde ulaşabilirsiniz. Videolarımızı beğenip paylaşırsanız çok mutlu oluruz. Hepinize iyi çalışmalar, başarılar.